Hepinize merhaba arkadaşlar. Stajyer seçiminden önce birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Yani yanıma stajyer seçmek e, kolay olmadı. Beni zorlandıran bir durum oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bunu yapmak, e, sorumluluğu almak da kolay değil. İnşallah yanıma seçeceğim arkadaş e, bunu layıkıyla yerine getirir. Çünkü ben de e, bir yandan bir şeyler öğreteceğim. Bu ilanı verirken, bir hafta önce verdiğim ilanı verirken tabii düşündüm. Aklıma şöyle bir şey geldi. O ilanda işte belirtmiştim. Video çekimine de izin verecek. Onu niye söylediğimi de belirteyim. Bazı karelerde illaki çıkacak bu gemide. Bazı arkadaşlar gemiden işte video çekme, bizi çekme gibi şeyler diyor. Onun için baştan bunu dedim. Bir de eğer kendisi tabii isterse staj dönemini adım adım çekeceğim bir video serisi oluşturmak istiyorum. Şu an böyle bir video serisi yok. Onu oluşturma niyetindeyim. Onun için böyle bir şeyde paylaştım. Bazı arkadaşlar sosyal medyadan o işte stajyer de böyle mi seçiliyor artık falan filan gibi değişik şeyler yazmış. Vallahi personel müdürleri istediği gibi seçer ama ben bu şekilde seçmeye karar verdim. Böyle bir duyuru yaparak. Çünkü beni takip eden bilen biliyor. Onun için böyle bir seçime karar verdim. Normalde seçimi de kendim yapacaktım. Yani en iyisini seçecektim. İşte içinizden en iyisini seçecektim. Ama sonradan fark ettim ki lise ve e, meslek yüksekokulu mezunu arkadaşlar da var. Şimdi onlara da haksızlık etmek istemiyorum. Boşuna ilana cevap vermiş gibi olacaklar. Her halükarda bu arkadaşlar zaten e, belirli yerlere geleceklerdir. Burası olur veya başka bir yer olur. İnşallah e, düzgün yerlere gelir herkes. Düzgün şekilde öğrenir bu işi. E, bu durumda kararımı değiştirerek e, bir on iki kişisiniz zaten. on iki kişi olduğu için içinizden önce birini seçeceğim. Bu asıl kişi olacak. İki tane de yedek seçeceğim. Asıl kişiyi açıklayacağım. Yedekleri açıklamayacağım. Asıl kişi gelemezse yedekleri arayarak iki yedekten bir, ilk birincisini sonra ikincisini arayarak e, Gemiye katılıp katılamayacağını soracağım. Bu şekilde bir ilerleme e, düşündüm. Eğer yedekleri duyurursam e, boşuna umutlanırlar. E, onları da duyurmadan şey yapmak istiyorum, bildirmek istiyorum. Duyurmamak en güzel yani sizin için yani. Çünkü seçeceğim kişi büyük ihtimalle gelecektir. Öyle düşünüyorum seçilen kişi. Ee, şimdi başlayalım bakalım. Şanslı arkadaşımız kim? Evet, şunu da söyleyeyim. C V istediğim arkadaşlardan e, bir tanesini eledim. Çok kötü bir C V'ydi. C V'de hiçbir şey belli değildi. Yani biraz özensiz hazırlanmış. E, yani C V'nizde tamam stajyersiniz ama internet elinizde, benim kanalımda da var C V nasıl hazırlanır diye. Bilerek ben belki söylemedim öncesinde. Keşke söyleseydim, şimdi onu da düşünüyorum. E, C V'nizi biraz daha özverili hazırlarsanız kanaldan bakıp onu da eklerim. E, şirketlere öyle başvurursanız daha iyi. Burada işte kişisel bilgiler oluyor illaki ama o bilgilerle sizin cüzdanınızın verilerine bakıp sizi öyle staja çağırıyorlar yine. Yanlışlık olmasın diye. Onun için e, C V'nizi daha özverili yaparsanız iyi olur. Bir diğer önemli nokta da e, gözlemlediğim çoğunuzun e, İngilizce dil seviyelerinin ortalama ve ortalamanın aşağısında olduğu. Yani dil seviyesini e, okula başlar başlamaz bir yandan kursla bir yandan işte kendiniz yetiştirirseniz iyi olur. Yani artık uluslararası bir meslek yapacaksınız ve dilinizin iyi olmasında yarar var. Sizi her zaman daha ileriye götürecektir bu. Yani tabii perfect şekilde konuşmasanız da çok iyi anlıyor olmanızda yarar var. Belirli şeyleri konuşabiliyor olmanızda yarar var. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, ufak kağıtlara yazdım ben. Şöyle e, içinden bir arkadaşımızı seçeceğiz. Artık e, seçilene hayırlı olsun şimdiden. Seçilemeyenler de üzülmesin. İnşallah güzel yerlere gelirler. Ee, İnşallah e, hakkınızda hayırlısı olur. Bir başka kontrat, bir başka zaman böyle yine olursa yine duyuru yaparım. Yanımıza işte bazı arkadaşlar gemici yağcı alıyor musunuz falan dedi ama yani onlar çok ekstrem bir durum. Onları yapamam. Yani şu an bunu yapmam bile çok olağan dışı. Normalde personel müdürleri ilgilenir bu işle. Şimdi arkadaşlar iyice şöyle karıştırdım. Bir kişi Açıyorum. Evet. Muhammed Mustafa Ergin. Muhammed Mustafa Ergin arkadaşımız seçildi. Şöyle gösterebilirsem sanırım gözüküyordur diye düşünüyorum. Ee, talihlimiz, talihli demek de pek hoşuma gitmedi ama e, yanımda staj yapacak arkadaşımız Muhammed Mustafa Ergin. Şimdi iki yedeği de seçeyim ben. Onları şöyle ben açıp koyacağım. Şöyle bu birinci yedeğim. Şöyle ikincisini de açayım. Bu da ikinci yedeğim olarak şuraya koyuyorum. İkinci yedek stajyer. Aslında yedek yani seçmek bile ne bileyim uygun mu bilemiyorum ama inşallah hayırlısı arkadaşlar. Bakalım bu stajyer arkadaşımızla neler yapacağız İlerleyen dönemlerde, ne tür çalışmalar yapacağız, nasıl bu meslekte ilerleyecek, neler görecek hep beraber izleyeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah selamet versin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.